Doğayla iç içe bir yerden sizlerle programımıza kaldığımız yerden de devam ediyoruz. Yavuz Selim Bey şu anda yanımızda, bizler bir at çiftliğindeyiz. Arkada da atlarımızı görüyorsunuzdur. Demindendir havuçlarla beslemeye çalışıyorum demek benim için daha doğru olur herhalde. Birazcık gerildim çünkü. Hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi siz kimsiniz? Bir sizi tanıyalım. Kaç senedir bu sektörün içindesiniz? İzleyicilerimize tanışın bir.
Adım Yavuz Selim, memleketim Erzurum. Kocaeli Körfez'de at çiftliğimiz var.
Çok güzel.
Beş tane atımız var şu an.
İsimleri var mı?
İsimleri bu Yağız atım. Arthur var, İngiliz atı. Arap atımız var, Tomris. Beyaz atın adı Gülbeyaz. Altay var, al olan. Ee,
Yenilerini almayı düşünüyor musunuz peki ilerleyen dönemlerde, yoksa şimdilik bu kadar yetiyor mu?
İlerleyen zamanlarda yenisini alacağız. Ee, toplam on yıldan beri bu sektörün içindeyiz. At çiftliği.
Ya o zaman şunu söyleyebiliriz. Ben buraya mesela hiç at binmemiş birisi olarak geldim. Güven içerisinde kendimi size emanet ederim. Siz de bana yardımcı olursunuz. O zaman birazdan bir at biner miyiz?
Tabii ki binebiliriz.
Şimdi öncelikle burada neler yaptığımızı bir sizlere soralım. Hangi etkinlikleri yapıyoruz? Genelde çocuklar mı geliyor yoksa benim gibi yetişkinler de buraya geliyor mu?
Hocam maneje tur atmak isteyenler geliyor. Bir de on dakika manejin kumalarının içinde tur atıyoruz.
Nasıl yani? Buradan çıkıp mı tur atıyoruz? Hı hı.
Bir de kamerada alırsa on dakikalık olan doğa turumuz var burada. Ee, saatlik olan safarimiz var. Bir saat sürüyor. O bir de ayrıyetten eğitim de veriyoruz. on ders şeklinde dört nal seviyesine çıkabiliyorsunuz.
Aa, çok güzel.
Ee, ayrıyetten çocuklar okullar da gelebiliyor.
Yani okul gezileriyle birlikte buraya. Aa, harika, onu bilmiyordum. Çok iyi.
Küçük çocuklar da gelebiliyor. Küçük atlarımız da var.
Hı hı. Bu eğitim kaç yaşından itibaren başlar peki?
Ya eğitim yaşı on dört ile on altıdır. Yani on dört ile on altı yaş arası en verimli olduğu zamandır ama on bir on iki yaşında çocuklar da alabiliyor, öğrenebiliyor. Biraz daha boyu ona uygun olacak. Yani bir buçuk metre aşağı yukarı olması lazım. Kilo kırk kırk beş. Onlar daha hızlı öğrenir. seksen doksan kiloluk biniciler de öğrenir. Yetişkinler de öğrenir ama birazcık o süreç uzar.
seksen doksan kilo değilim ama öğrenir miyim hocam peki?
Öğrenirsiniz hocam.
E, çok
Öğrenirsiniz hocam, sıkıntı yok. Ya on dersi dört nal seviyesine çıkabiliriz. Biraz da
onuncu dersin sonunda, yani şimdi bilmeyenler için ben bunu ekstra olarak sormak istiyorum.
kişiden kişiye göre değişir ama, e, aşağı yukarı yani.
Tek başımıza çıkabiliyoruz yani onuncu dersin sonunda.
Ya benim gözlemlerim şöyle. Ya on ders, sekiz on dersten sonra, e, yavaş yavaş dört nal yapmaya başlarsınız.
Peki ilerleyen dönemlerde, yoksa şimdilik bu kadar yetiyor mu?
İlerleyen zamanlarda yenisini alacağız. E, toplam on yıldan beri bu sektörün içindeyiz. Bir binici, e, beş yılda yetişir. Yani üç yılla beş yıl arasında yetişir. Ama bu ya binicinin şeyle de alakalı olan bir şey. Yani biraz heves, cesaret ve önceden, önceden travma da yaşamamış olması lazım.
İsteğiyle, hevesiyle alakalı. O önemli mi atta, at binerken?
Yani önceden olumsuz bir şey yaşamışsa, on, yani cesareti kırıldıysa onlar olumsuz olarak etkiler.
Yani bir eğer sıfırsa atın sırtına tam olmaz. Çünkü tam açılmamış oluyor. Atın sırtı oval olduğu için.
Evet.
Ee, zamanla ha, aynı at her zaman aynı yere kullanacaksınız ki tam onun sırtına otursun. Başka bir mesele bu dizgin başlık martingale yani takım olarak.
Bu ne? Ben bunu bilmiyorum hiç. İlk defa gördüm.
Bu dizgin hocam kontrol etmek için. Bu da boyunlu kısmı, göğüslü kısmı. Birazdan ata bu, bu kısım boynuna giriyor hocam.
Boynuna mı?
Bunlar da yer kaymasın diye. Bu da hocam başlık kısmı.
Bu bizlerin binerken tuttuğu şeyler mi acaba?
Tabii. Hocam en önemlisi bu kantarmasın. Eğer ki farklı atları kullanırsanız mesela kantarmada görüyorsunuz at, atların ağzından ağza başka atlar da değdiği zaman diş pürüzlerine zarar verir. Yani dişlerine hastalık da geçer birbirlerine.
Hmm, bu a- ağızlarına mı geçiyor bu?
O, o yüzden her zaman aynı atı kullanacaksınız. Arada bir de yıkamak lazım. Haftada bir veya ne bileyim ayda üç sefer dört sefer.
Bu sektörde de hijyen önemli o zaman. Onu da sizler sayesinde bizler de öğrenmiş olduk. Son olarak ekran başında bizleri izleyen hem çocuklara hem yetişkinlere e, atla alakalı bir şeyler söylemek istiyorsanız onları da sizlerden alalım.
Ya atı sadece hobi olarak düşünmeyin. Yani sadece gelip fotoğraf amacıyla düşünmeyin. Atı başka bir şeyle kıyaslayamazsınız. Ya şöyle söyleyeyim. Bugün dört nal koşturabilen kendine karşı özgüveni artar. Hayata karşı bakış açısı da değişir.
Doğru.
Yani psikolojiye de iyi gelir.
Kendimizi özgür hissettiğimiz bir alandayız diyelim o zaman.
Tabii ki.
Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok keyifli bir röportajdı. Arkadaki arkadaşlarımız da bize eşlik ettiği için onlara da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi bakalım sıradaki rotamız neresi?